Maliki yevmeddin. Evet, o Allah din gününün sahibidir. Din günü hak ile batılın, iyi ile kötünün, doğru ile yanlışın, mümin ile kafirin, Müslüman ile münafığın birbirinden ayrıldığı ve ayırt edildiği bir gündür. Din günü iyilerin yapmış olduğu güzel amellerin neticesinde cennete uçtuğu, kötülerin yaptıkları kötülüklerin karşılığında cehenneme yuvarlandığı bir gündür. Din günü hiç kimsenin hiç kimseye fayda sağlayamayacağı bir gündür. Dostun dostu sormadığı, eşin kocasını terk ettiği, annenin evladından uzaklaştığı bir gündür. Allah Subhanahu ve Teala'nın Bismillah يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٍ لِنَفْسٍ شَيْئًا. O gün hiçbir nefis, hiçbir kimse birbirine fayda sağlayamayacağı bir gündür dediği gündür. Ve o gün yine Allah Subhanahu ve Teala'nın vel emru yevme izin lillah, emir, söz sahipliği, otorite, hakimiyetin sadece Allah'ın olduğu bir gündür. Evet ey aziz dostum, sen ve ben öyle bir güne doğru akmaktayız ki o günde dünyevi makamlar, mevkiler ve rütbeler kaldırılacaktır. O günde dünyada kendisine tapılan altınların, gümüşlerin, inci ve yakutların tedavülden kaldırılacağı bir gündür. O gün dünyada insanların ilah olarak kabul edilip ahirette hiçbir söz söyleyemeyeceği bir gündür. Evet, o gün rüşvetin dönmediği, memleketçiliğin sona erdiği, adam kayırmanın iptal edildiği bir gündür. O gün mücrimlerin cehennem azabını gördüğünde oğullarını, ailesini, kardeşlerini, Ve yeryüzünde bulunan her şeyi ve herkesi cehennemden azat olmak için fidye olarak vereceği gündür. Bugün maalesef senin ve benim aramda yeri geldiğinde senin ve benim de aynı hataya düştüğümüz ortamda oğulları, kızları müreffeh bir hayat yaşamı adına dinini terk edenler var ya, elde edeceği bir makam için Allah'ın helalini ve haramını tanımayanlar var ya, akrabalarım ne der? Eşim dostum beni kınar, komşum benim dedikodumu yapar deyip de Allah'ın dininden arşın arşın uzaklaşanlar var ya, vallahi bilsinler, billahi bilsinler ki öyle bir güne doğru yürümektedirler. Dünyada kucak açtığı, yüreğine oturttuğu, söz sahibi kıldığı her ne varsa cehennemden azat olmak için, kurtulmak için feda edecektir. Ey aziz dost! Halbuki Allah dünyada onları elinin tersinle itmeni, onları yok saymanı, gönül dünyandan çıkarmanı istememektedir. Git.